Tempo pro Ausbildung Plus Perspektive olarak biz Kreisjugendring Esslingen Derneği'nin çatısı altında Ostfildern, Plochingen ve Kirchheim unter Teck bölgelerinde göçmen kökenlilere danışmanlık sunmaktayız.
Hedefimiz göçmenleri ve özellikle gençleri meslek eğitimine yönlendirmek ve başarılı bir şekilde iş hayatına atılımlarını sağlamaktır.
Bizim ilgi alanımıza temelde veliler ve gençler girmektedir. Velilere ve gençlere Almanya okul sistemi, Ausbildung sistemi ve de Ausbildung döneminde danışmanlık vermekteyiz.
Gençlerle ilgili temel hedefimiz onların kabiliyetlerini ortaya çıkarmak, özgüven ve motivasyonlarını arttırarak en uygun meslek seçimi yapmalarını sağlamaktır.
Danışanlarımıza iş bulmakla kalmıyor, başvuru dosyası hazırlama, iş görüşmesi ve mülakat koçluğu yaparak da yardımcı oluyoruz.
Anne ve babalara düzenli olarak kurslarda çocuklarının eğitimi, okul imkanları ve mesleğe yönlendirme olanakları hakkında bilgi vererek onları güçlendirmekteyiz.
Meslek sahibi olmayan yirmi bir yaş üzeri yetişkinlere mesleki konularda danışmanlık sunuyoruz. Eğitim durumları, diplomalarının denkliğini almaları, mesleki deneyimleri ve beklentilerini gözeterek Almanya'da hangi sektörde çalışabilecekleri konusunda onlara yardımcı oluyoruz.
Kendisini geliştirmek isteyen kişilere biz Tempo ekibi olarak Fort- und Weiterbildung hakkında geniş kapsamlı bilgiler veriyoruz. Yeniden iş hayatına katılmak isteyen annelere özellikle Teilzeit Ausbildung konusunda bilgi veriyoruz.
Tempo pro Ausbildung Plus Perspektive projesi olarak göç geçmişi olan kişileri sosyalleşmeleri ve halka açık toplantılarda daha aktif rol almaları konusunda destekliyoruz. Bu bağlamda Tempo projesi farklı kurumlarla ve projelerle işbirliği yapmaktadır.
Gönüllülerimiz farklı ebeveynlere ulaşmada kilit rol oynamaktadırlar. Ayrıca açık kafe gibi programların planlamasında ve uygulamasında önemli görevleri üstlenmektedirler.
Tempo pro Ausbildung Plus Perspektive olarak bizler Baden-Württemberg Ekonomi, Çalışma ve İskan Bakanlığı başta olmak üzere Avrupa Birliği Sosyal Fonu ve ilgili diğer devlet fonları tarafından desteklenmekteyiz.
Biz danışmanlık yaptığımız toplumu çok iyi tanıyoruz. Doğru bir danışmanlık aldıklarında neler başarabileceklerini çok iyi biliyoruz. Danışmanlıklarımız hem Türkçe hem Almanca konuşanlara ücretsiz sunulmaktadır. Projemiz din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın herkese açıktır. Çünkü bu başarıya giden yoldur.